Herkese merhabalar. Ecem Akaoğlu ile Kalemden Kalbe programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Beyanhane sitesinin yazarlarından Hatice Erdemci olacak. Hoş geldiniz. Kendinizi tanıtabilir misiniz bizlere?
Hoş bulduk. Ben Hatice Erdemci, on dokuz yaşındayım. Siirt'te doğdum, Siirt'te büyüdüm. Ee, gitarla, şiirle uğraşıyorum. Hayatımın daha anlamlı kılan şeylerden biri zaten gitar. Ee, kelimelerin ve melodilerin gücüne inanıyorum. Ee, bazen bir şarkı, bazen bir dize insanı derinden sarsıyor. Ee, kitaplarla, müziklerle, yazıyla kendime büyük bir dünya kurdum. O dünyanın içinde yaşıyorum. İnsanlarla iletişim kurmayı seviyorum. Ama bazen insanlardan uzak kalmayı da çok seviyorum. Yani bu kadar <laughs> tanıtıyorum.
Ya tabii, çok teşekkür ederim kendinizi tanıtacağınız için. Eee, en nihayetinde insan olmak, yani kimi zaman sosyal bir varlık olduğumuz için insan içine karışmak bizlere çok iyi gelebiliyorken, kimi zaman da kendi kabuğumuza çekilip kendimizle kalmak istiyoruz ve siz de aslında kendinizi ne güzel ki hem müzikle hem de edebiyatla sanata adamış bir insansınız ve ben biraz daha bu konu üzerine konuşmak istiyorum bugün sizinle. Eee, yazarlık en nihayetinde bizi Beyanhane platformunda toplayan en temel yapı ve sizce herkes yazabilir mi ya da yazabilmek için çok okumak gerekiyor mu? Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii benim fikrimce herkes yazabilir diye düşünüyorum. Ama şiirin bir ruhu var. Bir derinliği, bir özgünlüğü var. Yazanın kalbinde veya tecrübesinde hani bir bilmişlik gerekiyor. Çünkü hani düz yazı okuyunca bir anlam ifade etmiyor. Senin o yazıyı, e, o şiiri kelimelerle güçlendirmen gerekiyor. O şiire ruhunu dökmen gerekiyor. Şiiri yazıyoruz çünkü kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Şiirle kendimizi anlatıyoruz. Çok okumak gerekli mi sorusuna gelirsek de bence çok okumak gerekmiyor. Hani, e, bir şiir kitabı okursun, bir hani edebiyat sayfasını takip edersin, okursun. Öyle insan e, kendi duygularını, deneyimlerini ve hayal gücünü kullanarak da güçlü şiirler yaratabiliyor. Hani e, şöyle anlatayım size, benim de hayal gücüm çok fazla derin böyle. O yüzden yazabiliyorum. Kitap oku okuyorum, e, şiir kitaplarını okuyorum, dergileri takip ediyorum. Bunun için hani kelime ha- şeyim çok daha büyük. Hani anlayabiliyorum bazı şeyleri. Şiir okuyunca farklı farklı şiirler okuyorum. Tek bir şiirden yönelmiyorum. Tek bir şairden yönelmiyorum. Farklı farklı şiirlere yöneliyorum. Farklı farklı dergiler okuyorum. Hani birçok yeri araştırıyorum.
Çok okumak gerekli değil de çok araştırmak gerekiyor böyle şeyleri.
Evet, çok haklısınız. Bir de dediniz ya, benim, işte, gitar çalmaya da ilgim var diye. Eee, aynı zamanda, işte, müziği icra edenler var, bunu söyleyenler var ve o insanlar da aslında doğdukları andan itibaren çok fazla şarkı söyleyerek o yeteneği elde etmiyorlar. Yani en nihayetinde içlerinde bir yetenek var ve bunu açığa çıkaracak şeylerin üstüne düşüyorlar ama bir şey yapabilmek için ille de, böyle, hani, tabiri caizse dibini de sıyırmak gerekmiyor. Bir noktada bir yeteneğin, bir isteğin, bir ilginin olması gerekiyor ve o nasıl şekilleniyor.
Gitara gelmişsek, gitarda şöyle bir şey var, hani, gitarda ruhunu döküyorsun. E, sen bir süreden sonra ruhunu kelimelere dökmeye çalışıyorsun. Şiir de aynı şekilde. Gitar duygularını daha çok, hani, bastırıyor. Daha çok açığa çıkarmasına yardımcı oluyor. Şiirde, hani, yazıyorsun, duygularını kelimeye döküyorsun. Paylaşmak istediğin insanlar varsa onları da paylaşıp onlarla yaranı sarmaya çalışıyorsun. Demek istediğim bu, hani, gitar gitar çocukluktan beri, hani, çalmana gerek yok. Bir süreden sonra insanlar dolduğu için, hani, bir, eee, bilim dalına, bir, hani, ş- eee, kendini geliştirmek için bir şeylere yöneltmek istiyor veya kafasını dağıtmak için bir spor olsun, bir gitar olsun, enstrüman olsun herhangi bir şeye yönelmek istiyorlar ki kafa dağıtsınlar biraz.
Evet, kesinlikle. Yani, çok klişe gibi duruyor ama müzik gerçekten ruhun gıdası, aynı şekilde sanat da. Çünkü insanız, duygularımız, düşüncelerimiz var ve bunu bir yere, bir şekilde entegre etmek istiyoruz ve hissettirmek istiyoruz. Hani, bizler zaten hissediyoruz ama bunu bir aracıyla da aslında hissettirmeye ihtiyaç duyuyoruz ve bir insanın kimi zaman sözlü, kimi zaman sözsüz bir şekilde anlaşıldığını bir sanattan görebilmek çok kıymetli. Bir de şöyle bir şey var, yani, en nihayetinde sanatçılarımız da var, müzik icra edenler var, işte, bu işin tabii ki, hani, resim boyutuyla ilgilenenler var. Sanat çok geniş bir alan ve belki de tüm dünyada yaşayan insanları tanımıyorlar, bu mümkün değil ama bir şekilde tanımadığı bir insana da aslında o yapıtı hissettirebilmek çok başka bir şey. Bana çok eşsiz gelen bir durum aslında.
Kesinlikle bazı şiirler olsun diyelim, ben bir şiir yazdım diyelim, paylaştığımda başka birinin aynı yarası varsa onun da yarasını sarmış oluyorum. Onun da acısına, eee, birlik oluyorum. Mesela, hani, bir bilim dalı falan resim dediniz. Hani, resim de yapınca, hani, kendi gözlerini kapatıp da yapmak istiyorsun bazen. Hani, sadece ruhunun konuşmasını istiyorsun. Ya, öyle geçiyor. Bir insanın, hani, bir enstrümanla veya bilim dalıyla uğraşmadıktan sonra ben o insanı biraz da boş görmek, hani, boş görüyorum sanki. Çünkü o insan kendi içini kapatmış, kendi içini konuşturmuyor.
Sadece normal ve boş bir hayattan sürüklüyor hayatını.
Evet, yani, şöyle, en nihayetinde herkesin bir şeye bir ilgisi var, bir yeteneği
Herkesin bir yeteneği vardır, evet.
Evet. Ya, bunu ortaya çıkarabilmek lazım biraz. Yani, kişinin kendisiyle içsel bir yolculuğa çıkması lazım. Çünkü tabii ki de bizler de kendimizi dört dörtlük tanımıyoruz. Bilmediğimiz, keşfetmediğimiz birçok özelliğimiz var kendi içimizde. İşte, bunlar kimi zaman başka olaylar, kişiler vesilesiyle ortaya çıkabilen şeyler ama insanın gerçekten kendini bir yoklaması, "Ya, ben gündelik yaşantımda hangi konular benim ilgimi çekiyor ya da hangi uğraşlardan hoşlanıyorum? Peki, ben bunu geliştirmek istiyor muyum ya da hobi şeklinde mi kalsın sadece?" Çünkü bazı şeyler ille de profesyonelliğe erişmek zorunda değil. Yani, seni mutlu etmesi yeterli olabilir sadece. O yüzden biraz daha kişinin evet, hani, kendi içinde bir, eee, anlam arayışına girmesi gerekiyor bence de. Bu, eee, her zaman bir sanatla olmasa da bir spor dalıyla da ilgili olabilir ya da başka bir şey de olabilir.
Bence de katılıyorum size. Hani, insanın ruhunu dinlendirmesi gerekiyor.
Evet, ya, çok teşekkür ederim benimle <unintelligible>
Rica ederim. Teşek- ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum tekrardan.
Ben de çok memnun oldum tanıştığımıza. Eee, dinleyicilerimize son bir kez demek istediğiniz bir şey var mıdır peki?
Hayallerin peşinde gitsinler. Her zaman söylerim, hani, s- hiçbir şeyi yarıda bırakmaya değmez. iki günlük dünyada yaşıyoruz, iki günlük hayatımız var. Sade bir hayata kalmasınlar. Hani, hep okusunlar, bilgilensinler, gezsinler, tozsunlar istiyorum. Hani, böyle is-
Ya, kısacası hayatı dolu dolu aslında severek yaşamalarını istiyoruz. Değil ki sisteme dayatılmış şekilde değil, kendi iç sesleri dinleyerek aslında bu yolculukta olmalarını temenni ediyoruz.
Evet, kesinlik-
Ben çok teşekkür ediyorum bizleri kırmayıp konuğumuz olduğunuz için. Çok keyifliydi <unintelligible> Umarım dinleyecek Ne demek, aynı keyiften alabilirler.
Rica ederim.
O zaman kendinize çok dikkat edin.